Doğa koşullarında çalışabilen F on bir mobil telsiz.
Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed.
Ses kontrol, cihaz kontrol.
And I had seven days since I tried to rip a chapter out my mind.
Dış ortamlara dayanıklı, suya dayanıklı yapısıyla doğal telsiz.
I've tried.
bir iki üç dört.
And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere baofeng B F F on bir modelinin üzerinden araç geçerse ne olur testinin sonucunu öğrenmek için sizlere bir video çekmek, çekmeye karar verdik.
He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire.
Şimdi e, hiç uzatmadan cihazımızı e, sizinle birlikte lastiğin altına koyacağız.
Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. 'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
Bakalım cihazımız bu testten nasıl bir sonuçta çıkacak.
And he could be what I like, what I like, what I like.
Görmüş olacaksınız arkadaşlar.
But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
Şöyle cihazımızı lastiğin altına koyduk. Gördüğünüz gibi e, anten kısmıdır vesairesi denk gelecek şekilde her şeyi ayarladık bu şekilde.
Ses kontrol, cihaz kontrol bir iki üç dört.
Evet, cihazımız da aynı zamanda test sırasında çalışıyor olacak. Bir saniye şöyle. Evet. Geçebiliriz. Şimdi ikinci lastik geçiyor arkadaşlar.
bir iki üç dört, cihaz kontrol bir iki üç dört.
Evet, cihazımız hava çalışıyor. İkinci lastiği de geçiriyoruz. Evet, geçelim.
bir iki üç dört, cihaz kontrol, ses bir iki üç dört.
Görmüş olduğunuz gibi cihazın üzerinden cihaz sadece ekran kısmı ile ilgili zarar gördü. Ee, geri kalan kasa ile ilgili herhangi bir zarar görmedi.